Datça'da bir yazlık eve kendini mahkum eden bir baba.
Ben senden kurtulmak için kıta değiştirdim. Burada da mı karşıma çıkıyorsun dedim.
Hayatı yoluna koymak isteyen bir oğul.
Dün bir saçımı sevdin, acıdın bana, sarıldın. Ama isteyerek değil, mecbur olduğun için yaptın.
Gizemli bir kız arkadaş.
Hiç orada değildin ki. Yani sen kafanın içinde bir yerlerde olmayan senaryolar içinde birileriyle savaşıyordun ya devamlı.
Aksel Bonfil'in yazıp yönettiği Eksik, bir ailenin 24 saatte yaşadıklarını merkezine alan bir hikaye anlatıyor.
Aksel Bonfil'in yazıp yönettiği bir oyun. Yerli metin olması da zaten çok keyifli bizim için. Oyunun sonunda böyle herkesi bir ufak tokatlayıp böyle ben bu hikayeyi nereden biliyorum? Yani ya yaşamış hissediyor kişi kendini ya da mutlaka bir yerden duymuş. Biz de o yüzden hep şey soruyoruz oyun sonrasında, kimi haklı buldunuz? En sevdiğim soru benim. Genelde hepsini haklı buluyorlar çünkü hepsinin bir yolculuğu oluyor oyun boyunca.
Hande Doğandemir oyunda baba oğulun hesaplaşmaları arasında gizemini koruyan Derya rolünde yer alıyor.
Aslında çok sevecen ve anaç bir karakter olarak görüyoruz Derya'yı ama bir yandan da diğer iki karakterimiz çok açıkken onun hep böyle bir merak edilen bir tarafı var.
Baba oğul hesaplaşmasının başrolünde ise Levent Can ve Erdem Kaynarca var.
Hiçliğin ortasına atmış, her şeyden elini ayağını çekmiş, dünyayla bağını koparmış, mutsuz, biraz depresif bir baba oynuyorum. Çocuğuyla görüşmeyen, ailesine sırtını çevirmiş, kaybolmuş gitmiş, uzaklarda bir hayat kurmuş. Ama oyun içinde onun da nedenlerini, babanın niye o hale geldiğini, oğlanın onunla o sorgulaması sırasındaki diyaloglar çok gerçekten yüreğimize dokunan diyaloglar.
Kendi içindeki erkeği tam olarak büyütememiş, büyütme çabasıyla çabalayan, kendi yetişkinlik alanlarıyla kavga halinde olan, çocukluğunda büyük yaraları olan ve o yaraları bu yetişkin yaşına hala taşımış olan bir erkek. Ve bu yaraları tamiri için bir yolculukta. Ama yani bu tamir nerede olur, nasıl olur onu bilemiyoruz tabii.